Günümüz iş dünyasında ayakta kalmak ve başarılı olmak sürekli bir değişim rüzgarında yolunu bulmaya benziyor. İşte bu yüzden eski kurallar artık işlemiyor. Başarının sırrı rakamlarla insanları birleştiren yepyeni ve entegre bir strateji oluşturmaktan geçiyor. İşte bütün meselenin özü bu soruda yatıyor aslında. Bir yanda kâr hedefleri, diğer yanda insan. Bu ikisi arasında o hassas denge nasıl kurulur? Gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim. Başarılı şirketlerin çözmesi gereken denklem tam olarak bu. Bir tarafta şirketin mali sağlığını, geleceğini planlayan o somut, net rakamlar var. Diğer tarafta ise bu rakamları hayata geçirecek olan insanlar. Genellikle birbirinden tamamen ayrı departmanlar, ayrı dünyalar olarak görülen bu iki gücü birleştirmek artık bir seçenek değil, bir zorunluluk haline geldi. Haydi denklemin ilk kısmıyla başlayalım. Rakamlar. Yani stratejik planlama. Unutun o eski, sıkıcı bütçe toplantılarını. Bütçeleme artık bir angarya değil, şirketin geleceğini şekillendiren en güçlü araçlardan biri. Eskiden bütçe yapmak neydi? Genellikle bir önceki yılın rakamlarını alıp üzerine küçük bir artış eklemekti, değil mi? Ama bu yaklaşım şirketi ileriye taşımak yerine sürekli geçmişi tekrar etmesine neden oluyordu. Tıpkı dikiz aynasına bakarak araba sürmeye çalışmak gibi. Pek de ileri gidemezsiniz. İşte modern yaklaşım ise tam tersini söylüyor. Sıfır tabanlı bütçeleme. Bu yöntemde geçmişte ne harcadığımızın hiçbir önemi yok. Her departman, her proje, harcamak istediği her bir kuruşun neden gerekli olduğunu, şirkete ne katacağını en baştan kanıtlamak zorunda. Yani geçen sene de almıştık mazereti artık geçerli değil. Ve biliyor musunuz, bu kadar basit bir soru, o sihirli neden sorusu her şeyi değiştiriyor. Şirketleri sahip oldukları kaynakları nereye harcadıkları konusunda çok daha stratejik, çok daha bilinçli olmaya itiyor. Bu da bize daha akıllı yatırımlar yapmanın kapısını sonuna kadar aralıyor. İşte tam bu noktada denklemin diğer, en az o kadar önemli olan tarafına geçiyoruz. Stratejik olarak planlanmış akıllı bir bütçe sadece gereksiz maliyetleri kesmekle kalmaz, aynı zamanda şirketin en değerli varlığına, yani insana yatırım yapmak için bize kaynak yaratır. Çünkü artık hepimiz çok iyi biliyoruz ki çalışan mutluluğu, yetenek gelişimi, esnek çalışma gibi konular birer gider kalemi değil. Bunlar şirketin büyümesini ve uzun vadedeki başarısını garantileyen en kritik yatırımlar. Şu rakamlara bir bakın, durum aslında ne kadar net, değil mi? FlexJobs'ın yaptığı bir ankete göre çalışanların ezici bir çoğunluğu, yani yüzde altmış beşi tamamen uzaktan çalışmayı hayal ediyor.
yüzde otuz biri hibrit bir model isterken sadece ama sadece yüzde dörtlük bir kesim her gün ofise dönmek istiyor. Bu artık görmezden gelinmeyecek kadar güçlü bir talep.
Şimdi sıkı durun, bu istatistik gerçekten çok çarpıcı. Kariyernet'in araştırmasına göre gençlerin neredeyse yüzde kırkı esnek çalışma imkanı için maaşlarından bile fedakarlık yapmaya hazır. Bu bize neyi gösteriyor? Esnekliğin artık öyle cafcaflı bir yan hak olmadığını, en iyi yetenekleri şirkete çekmek ve elinizde tutmak için yapmanız gereken stratejik bir yatırım olduğunu gösteriyor.
Ve bir diğer hayati yatırım alanı da tabii ki eğitim. Dünya Ekonomik Forumu'nun öngörüsü çok açık ve biraz da ürkütücü. Teknolojinin baş döndüren hızıyla iki bin yirmi beşe kadar çalışanların yarısının, yani her iki kişiden birinin ya yepyeni beceriler kazanması ya da mevcut becerilerini kökten geliştirmesi gerekecek. Bu, şirketlerin geleceğe hazırlanmak için ne kadar büyük bir sorumluluk taşıdığını gözler önüne seriyor.
Peki, finansın o katı, somut rakamlarıyla insan kaynaklarının daha soyut gibi görünen dünyası arasında o köprüyü nasıl kuracağız? Cevap aslında tek bir kelimede gizli. Veri.
Deloitte'un bu araştırması verinin gücünü inanılmaz bir şekilde ortaya koyuyor. İnsan kaynakları süreçlerinde veriyi akıllıca kullanan, yani insan analitiği yapan şirketler, rakiplerine kıyasla tam dört nokta üç kat daha başarılı oluyor. Düşünsenize, bu muazzam bir rekabet avantajı demek.
Peki bu pratikte nasıl işliyor? İşte bu tabloda gördüğünüz sapma analizi denen basit ama çok güçlü bir araç var. Şirketler, bütçeledikleri hedeflerle gerçekleşen sonuçları böyle yan yana koyarak neyin işe yarayıp neyin yaramadığını somut olarak görüyor. Mesela bakın, satış gelirleri bütçeyi aşmış, harika. Ama çalışan eğitimi için ayrılan bütçenin tamamı kullanılmamış. İşte bu durup neden diye sormamız gereken bir veri noktası. Veri bize hem finansal hem de insana yönelik yatırımlarımızın gerçek performansını ölçme imkanı veriyor.
Bütçeleme ve insan kaynakları alanlarındaki bu en ileri fikirleri alıp bir araya getirdiğimizde ise karşımıza geleceğin şirket modeli çıkıyor. Yani çevik şirket.
Bu şirketler, belirsizliğin artık bir istisna değil, kural olduğu bir dünyada yaşadığımızı anladılar. Bir yıl öncesinden yapılmış o katı, değişmez planların artık işe yaramadığını fark ettiler. Hem finansal yapılarını hem de iş gücü modellerini çok daha esnek, çok daha uyarlanabilir hale getiriyorlar.
Finans tarafında bu yaklaşıma bütçenin ötesi deniyor. Yani artık katı hedefler yok, onun yerine piyasadaki rakiplere göre belirlenen göreceli hedefler var. Yıllık planlar yerini sürekli güncellenen, yaşayan tahminlere bırakıyor.
Kaynaklar tepeden inme bir kararla değil, ihtiyaç duyulan yerden anında talep edilebiliyor. Bu tam bir esneklik ve yetkilendirme modeli. Şimdi bir de iş gücü tarafına bakın. Finanstaki bu modelin adeta bir yansımasını göreceksiniz. Proje bazlı çalışanların arttığı gig ekonomisi, sürekli eğitimlerle kendini güncel tutan çalışanlar, yapay zekanın desteklediği akıllı İ K süreçleri ve tabii ki çalışanların refahına verilen stratejik önem. Gördüğünüz gibi hepsi de finansal çeviklikle aynı dili konuşuyor. Ve işte bütün meselenin kilit noktası bu. Bir şirketin finansal sistemleri katı, hantal ve geçmişe dönükken insan stratejilerinin çevik ve esnek olmasını bekleyemezsiniz. Bu ikisi birbirinden asla ayrılamayacak bir bütündür. Aynı madalyonun iki yüzü gibidir. Öyleyse tüm bu anlattıklarımızı bir toparlayalım ve geleceğin şirketleri için oyun kitabını birlikte yazalım. Ana mesajımız bu kadar net ve bu kadar basit aslında. Artık finansı ve insan kaynaklarını iki ayrı ada gibi yönetme lüksümüz kalmadı. Başarıya giden yol bu iki dünyayı entegre etmekten geçiyor. İşte modern şirketin oyun kitabı aslında dört basit adımdan oluşuyor. bir. Bütçeni geçmişe göre değil, geleceğin hedeflerine göre sıfırdan planla. iki. Buradan yarattığın kaynağı esneklik ve eğitim gibi insan odaklı alanlara akıllıca yatır. üç. Bu yatırımların işe yarayıp yaramadığını veri ve analizle sürekli ölç. Ve son olarak dört. Hem finansal yapını hem de insan kaynağını sürekli değişime uyum sağlayacak şekilde çevik hale getir. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Yarının kazananları, rakamlarla kalpleri, stratejiyle empatiyi ve verimlilikle insanların refahını birleştirebilen şirketler olacak. Peki, tüm bu anlattıklarımız ışığında bir anlığına durup düşünün. Sizin şirketiniz, rakamlar ve insanlar arasındaki bu önemli köprüyü kurabildi mi? Sizce geleceğe ne kadar hazırsınız?